Siz İngiltere'de bu işlemlere yeniden başlarsanız ya da İngiltere'de satarsanız eBay yeni satıcılara ben yine yüz pound'a ürünümü listeleyip elli pound'uma ürünümü satışını sağlarsam, tam tersi özür dilerim, yüz pound'u satıp elli pound'u alırsam eBay buradaki senaryoda aşağı geldiğinizde benden fee almadığını ve cebime elli pound'luk bir para kaldığını görüyoruz. otuz altı dolarla elli pound arasında ortalama olarak bin beş yüz Türk lirası fark var ve bu bin beş yüz Türk lirasını siz kenarda bırakıyorsunuz. Şimdi size soruyorum, hangi market satmak sizin için şu anlık mantıklı? O yüzden siz nereden istiyorsanız orada satış yapabilirsiniz ama yeni başlıyorsanız özellikle kesinlikle Amerika'da değil İngiltere'de başladığınıza emin olun. Çünkü neredeyse her satıştan, böyle bir satıştan binlerce e, Türk lirası para sadece komisyona fee olarak ödüyorsunuz. Yani size bırakıyorum bu kısmı, hangisinde satmak istiyorsanız. Ve en son olarak şimdi Bluecare'de böyle bir senaryo vardı. Ama Aqua'da benim göstermiş olduğum sistem içerisine geldiğinizde setting bölümünde burada ordering bölümü var. Ordering bölümüne geldiğinizde sevgili arkadaşlar, Amazon hesabınız kapanıyorsa ve Amazon hesaplarınızda çok sipariş yaptığımız için kapanıyor bazen bildiğiniz üzere, özellikle yeni hesaplarda.